ÖSYM sorar videomuzun bugünkü konusu yaş problemi arkadaşlar. Normal bir soru ama sorunun çözüm yöntemini görmeniz güzel olabilir. Diğer soruların karışık sorular içerisinde bu soruyu da yedirirler yani. Zaten karışık problemlerin olayı böyle basit problemlerin birleşimidir. Dolayısıyla çözelim. Şimdi Afacan ve annesinin yaşlar oranı 2 bölü 5'miş. O zaman şuraya Afacan yazarsak, buraya da annesini yazarsak, Afacan 2x iken annesi 5x'miş. 7 yıl sonra diyor. 7 yıl sonra Afacan da büyür. Annesi de büyür. Ve bu oran 1 bölü 2 oluyormuş. Dolayısıyla yani 2x artı 7'yi bölü 5x artı 7 eşittir 1 bölü 2 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 4x artı 14 eşittir 5x artı 7. Bunu bu tarafa bu tarafa attığımız zaman x eşittir 7 olmuş oluyor. Demek ki Afacan'ın bugünkü yaşı kaçmış? 7 değilmiş değil mi? Kaçmış? Çünkü Afacan'ın buradan ona dikkat etmemiz gerekiyor. 2x demiştik. O zaman 14 olur Afacan'ın bugünkü yaşı.